Aç.
Evet. Arkadaşlar on sekiz Mart Çanakkale Zaferi Yol Bekleyen Köyü oyunumuzun ilk büyük provasını bugün alıyoruz. Hazır mısınız? Çocuklar neredesiniz? <laughs> Hazır mısın Ecem?
Elime silah verin.
Bağla başını bağla.
Bir şey söyleyeceğim. Ay şöyle olsun.
Bu da torunum.
Ama saç teli gözükür ama.
Bakayım.
Çarıklarıma bakın.
Çarık pisi pisi. Ne haber lan? Senin kıyafetlerin nerede?
Hocam ben sonra giyineceğim daha.
Böyle daha güzel oldu.
E zaten oyaları öne getireceğim. Ay hiç güzel çıkmıyor.
Ha.
Biraz şöyle git, ışık gelsin.
Sahneye çıkayım mı? Gaza geldim.
Ya böyle iyi bakayım.
Peki.
Çok kıpırdama.
Tamam özür dilerim.
Neden modern bu?
Dik dur.
Oo, hi YouTube. Ha.
Bürümcük yapacağız kafayı. Kaldır bir. Tamam. Şöyle bir şey mi yaptın? Ay çireyim, şuna bak ya.
Ya ben üstüme bir yelek istedim şu an psikolojikman.
Aynen. Evet, Ecem'i çekin. Ecem'i çekin.
Evet arkadaşlar, çok güzel Anadolu kadını oldum.
Nasıl oldu?
Ayağımda konverslerim var.
Onu boş verelim.
Bu kızım.
Evet.
Bu da torunum.
Evet, bu bunun kızı.
Evet. Biz çok güzel bir aileyiz.
Canım annem. <laughs> Giyinenler mi var arkada?
Mutlu.
Neyse Semih arkaya geçme, kızlar giy.
Oğlum gelecek mi bugün?
Ay çok güzel oldun ya.
Ben bir de zenci olmak istiyorum. Oğlum geldi, evet.
Köyümüzün tek köyümüzün tek askeri de geldi.
Oğlum.
Ecem'in oğlu Muhammed.
Kendisi oğlum olur. Benim abiş.
Şeyma'nın abisi.
Şeyma'nın abisi.
Zeki'nin kocası.
Bunun babası. Babam.
Babam olur.
Ay Ecem çok tatlı oldun ya.
Çok iyiyim ben. Hemen oynamak istiyorum, ağlamak istiyorum.
Çok iyiyim ben.
Ana. Seni de yapayım hadi.
Evet.
Gel. Şöyle mesine duralım tatlışım. Bize ışık vursun. Azıcık eğil ama sen benden uzunsun. He perçemleri çıkartacağım. He sen genç kızsın. Nasıl bağlamak istiyorsun sen?
Böyle arkada. Ay hocam. İşte böyle kadının da böyle kızı.
Dur. <laughs> Nasıl yani? Saçları acaba yanlardan çıkartsak mı?
Evet, olabilir hocam.
Seçeceğim dur. Yok ya çıkartmayalım.
Ben çok mutluyum. Hemen oynayalım ne olur.
Üstüne düz renk bir şey giyme, biraz daha varoş dursun.
Hiç işim değil.
Selamünaleyküm abi.
Ya beğenmedim ya. Güzel ama.
Alo, ne yapıyorsun abi?
Güzel ama.
Ee, ya abi kolay gelsin. Senden bir ricam vardı da onu sor aramak için rahatsız ettim abi.
Hayır çok güzel de. Arama.
Abi sende e, askeri desen pantolon var mı?
Bir şey diyeceğim hocam, kumaş.
Aynen abi, bir günlük kullanmam lazım da. Harbi misin abi?
Şimdilik bunları giyeyim.
Giy hadi giy.
He, bizim bir tiyatro oyunumuz vardı da abi, onun için diyecektim.
He.
Gel. Aksesuarlarını göster. Gel bakayım kafandakine. Çok güzel. Canlarım benim.
Ateşimi ölç.
Ya yok artık.
Aa, tansiyon aleti.
Çok tatlısınız ya. Delireceğim.
Ben çok mutluyum. Rabbim ne kadar güzel.
Yapma şunu ya. Evet sevgili Selin, oyunumuzun küçük kızı. Ne hissediyorsun? Bir sus.
Ağlıyor mu?
Duymuyorum.
Çok heyecanlıyım.
Hı hı.
Öyle.
Bu kadar mı?
Sizi çok seviyorum. İnşallah güzel olur.
Evet teyzeciğim.
Çok mutluyum.
Nasılsın?
Ağlama lan.
Aa, çok iyiyim, çok mutluyum. Ağlamaya çok hazırım, hazırım, hazırım. De namaz kılmaya çok niyetliyim şu an.
Babaanne.
Dua etmeye, örgü örmeye, oğlumu askere yollamaya, şey savaşa yollamaya.
Korktum lan.
Teşekkür ederiz.
Maşallah.
Evet sevgili e, genç kızımız. Genç kız mısın sen?
Evet.
Evet.
Ben köyün tek kalan kızıyım bu arada. <laughs> Ya, ya bulamadım işte, ne yapayım ben?
Evde kaldı Şeyma. Evet, ne hissediyorsun?
Evet, çok mutluyum böyle bu oyunun içinde olduğum için ve sizi çok seviyorum öğretmenim. Çok şanslıyım sizin <laughs> öğrenciniz olduğunuz için. I love you.
Ver ver çocuğum ver ya.
Teşekkür ederim. Evet hemşire hanım, siz ne hissediyorsunuz?
Evet.
Neler hissediyorsunuz?
Ben çok böyle çok heyecanlıyım, duygulandım. Muhammed abiciğimle gidiyorum askere. Orada kan ağlıyor vatan.
Biraz duygusal olun. Evet Muhammed, sen ne hissediyorsun?
Ben hiçbir şey düşünmüyorum. Hiçbir şey hissetmiyorum.
Çocuğun aynı sana benziyor Muhammed.
Evet bakın.
Saçları maçları.
Sarışınız. Bir tek bıyıkları yok, sakalı yok. Onu da yakında çıkacak nasipse. Büyüyecek, babasına çekecek o. Tamamdır.
Tamam.
Allah korusun.
Allah korusun.
Evet, bu da sevgili Muhammed'in eşi, bebeğimizin annesi Zekine.
Ana.
Ben doğurdum.
Evet Zekine, neler hissediyorsun?
Sen esmersin kızım, bu sarışın. Ver çocuğum ver. Gel oğlum gel.
Yani duygusuz gibi bir şeyim ben aslında.
Gel oğlum.
Ama çok güzel bir oyun hocam.
Ee, mavi saçlı bir Anadolu kadınımız var o zamanlar. on sekiz Mart'tan sonra modaya Zekine yön verdi zaten. Teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle teşekkürler.
Teşekkür. Öğretmen hanım, siz nasılsınız?
Ee, ben de çok iyiyim.
Gömleği neden onun içine giymişsin? Neyse, önemli değil. <laughs> Evet hocam, siz nasılsınız?
Heyecanlıyım.
Evet, başka? Hocam iletişim kuvvetli olsun biraz. Neler hissediyorsunuz?
Heyecanlıyız. Maçı kazanacağız.
Ee, öğrencime çok güzel şeyler öğreteceğim için
İddialıyız.
Şöyle mi yapsam acaba?
çok mutluyum.
Tamam.
Çanakkale Zaferi'ni çok güzel yaşatacağız.
Bana daha fazla kişi yapma.
Ben de hepinizle birlikte çalıştığım için çok mutluyum. Bay bay.
Seviyoruz.
Görüşürüz. İkinci prova günü.
Yaz.
Ay bana öyle bakmayın, utanıyorum öğrencilerimden.
Çekeyim ikinci prova ayağımı göstereyim.
Allah'ım yarabbim ya.
İkinci prova günü.
Allah aşkına ya.
Tam bir tiyatrocu.
Hayır, tam bir komedyen. Biz buna nasıl ağlatacağız? Buna nasıl drama oynatacağız biz?
İşte bana drama olmaması lazım. Bana komedi lazım.
Evet arkadaşlar, dekorlarımızı koyduk.
Bugün ikinci büyük provamız var. Hala mutsuz musun kıyafetlerinden?
Ha hocam çok yoruldum.
Evet.
Hocam bir buçuk saattir soğuk yerde bekliyoruz.
Burası çok soğuktu değil mi? Ay gözümüzü aldı hep.
Babaanne olduğum için çok şanslıyım. Kat kat giriyorum çünkü ve bu soğukta ısınıyorum.
Hep üstünü giyin. Başörtünü kaybetmişsin Ecem.
Kim aldıysa D M'den mesaj atsın. Ulaşsın bana.
Neyse arkadaşlar, buraya da sobamız gelecek. Bir soba, bir adet soba.
Umarım sobayı yakarız.
Bir adet e, yer sofrası.
Sobayı yakalım yakalım ısınırız.
Bu kadar. Bir de ne gelecek demiştim? Heh, halı, kilim.
Ben bir de bakıyorum.
Bir kilim gelecek.
Hocam bu tülbent olmaz mı?
Sence olur mu?
Dünkü çok iyiydi.
Sence olur mu yani? Bu ne?
Dünkünü biri aldı.
Ya neden o?
Adam baktım ya.
Dünkü tatlılığım bile eser yok şu an.
Ben hiçbir zaman tatlı.
Hocam dün şunun üstünde gördüm, ondan sonrası yok.
O başörtü nasıl kaybolur ya? Biri atmadığına eminsiniz değil mi, çantanıza mantanıza atmadınız?
Ben ellemedim bile. Ben sadece siz dediniz ya böyle bırakırsınız edersiniz falan diye hani. Ondan sonra şurada gördüm en son.
Evet.
Ondan sonra orada kalsın yarına zaten getireceğiz dedim.
Aynen.
Bakayım pantolonuna.
Kanka zaten oradan tespih aldım ben.
Evet ya, nereden buldun? Çok güzel.
Pederin eskilerinden.
Vallahi çok güzel maşallah.
Vallahi.
Hadi giyin oluş.
Kendimi orçu gibi hissettim. Şuna bak ya.
<laughs> Ne?
Hocam öyle.
Yapacak bir şey yok. Bu başındaki asla olmaz.
Neyi?
Başka bulma aynısından yok mu? Beyaz mı?
Arkadaşlar biricik öğretmenimiz yerleri süpürüyor.
Hadi ay kız şey kanka öne alır mısın?
Biricik öğretmenimiz.
Sen mekteplileri çek Allah aşkına.
Mektepliler arkadaşlar, bu öğretmen. Rahibe gibi ama öğretmen.
Abi bunun burasını çektim.
Pardon. Bu da öğrencimiz.
Bu da minnoş öğrenci.
Tatlış kızımız.
Ne oldu?
Neyse bir şey olmaz.
Bak bakalım Elif bize.
Parmağını çeksene.
Arkadaşlar oğlumdur kendisi.
Kulağındaki sağ.
Çok eğlenceli çekmek.
Ya değil mi? Biz bu sporu boşuna yapmıyoruz.
Bu olmuyor. Şunu kapatayım. Şunu beceremem. Bunun şeyi yok, şeyi yok.
Tamam boş ver, yapma ya. Tamam yapma. Islak mı lan bu?
Savaştasın mı?
Evet, yıkattırdım.
Niye? Ya manyak, şimdi giyme o zaman, soğusun.
Olsun, bir şey olmaz.
Ay şey olsun.
Tamam, soğuyacak, rahat olun.
Soğusun daha çok üşü ama, tamam mı?
Soğursa olmaz. Evet, donayım, öleyim ben. Ben öleyim.
Hayır yani kurusun.
Anladım ben size, okey, sorun yok.
Tamam.
Bence oldum.
Tamam.
Bence oldum ben ya.
Evet evet.
On numara.
Buna şapka mapka dikebilir misiniz?
Cadı şapkamız.
Askeri şapkamı.
Söyleseydiniz dün dikerdim. Yarına kadar. Bakarım evde yapmaya
Boş verin o zaman, tamam.
üç saat.
çalışırım.
Kasket masket bul sakası.
Bende şey var. E H yirmi şey var.
Değil mi? Bir şey diyeceğim.
Hani burası yuvarlak.
Benim dedemin vardı galiba. Bir tane ben dikebiliyorum.
Evet, hemşire hanım da burada.
Bunu da ben yaptım.
Ay yakından çekme zaten psikolojim bozuk.
Kirler.
Bende şey var.
Peki Şeyma Hanım.
E H yirmi var da olur mu?
Kader Hanım.
Ha.
Ay parmağın
Bu
Armayım var ama
kamerada.
ne?
şey. Hayır, eski moda.
Ne yapayım ya, koca maske gidiyor, ben de üzgünüm.
Ha olur olur bak siyah.
Hiç önemli değil. Neler gördü o valla.
Videoda hala.
Selam tatlış öğrencilerim. Siz bu videoyu izlediğinizde çoktan iş işten geçmiş olacak ama ben size güvendiğimi ve sizin yanınızda olduğumu, size her zaman alkışlayacağımı söylemek için bu videoyu çekiyorum. Çok heyecanlısınız biliyorum. Ben de çok heyecanlıyım çünkü ben de o kadar uğraştım. Bakın benim yüzümü kara çıkartmayın he. Neyse böyle bir öğretmen değilim biliyorsunuz. Sizi motive etmek için her şeyi yapıyorum ama tabii ki ya unuturlarsa, ya yanlış yaparlarsa, vakti kaçırırsak, yani sonuçta ben de çok fazla strese giriyorum. Ama size güveniyorum. <clears throat> Ben de şarkı söyleyeceğim ha. Ben de heyecanlıyım. Hadi bakalım. Yarışalım sizinle. Çok heyecanlı ya. Canlarım benim. Hadi öpüyorum sizi. Çok seviyorum sizi. Görüşürüz.
Yelek giy demişsiniz bana.
Nerede?
Bu oğlum arkadaşlar. Patiğimi almam lazım. Kırmızı.
Mert Ali nasıl geçti?
Çok iyi hocam. Çok stresliydik. Bu düzen
Bir güzel simadır aklımı alan, aşkın sevdasını canım sevgime saran.
Hocam nasılım?
Evet, oyunumuz bitti. Çay faslına geçtik.
Hocam nasılım?
Çok güzelsin.
Mermi.
Fotoğraflarımız çekiliyor.
Sen makinasın makina.
Bakayım tabancana Muhammed.
İyi, bunu bile ıslatmış.
İsmim Fürdüfem.
Evet.
Canım ailem.
Bunu bile ıslatmışım gibi.
Evet arkadaşlar, buraya çay dökülmüş sanırım.
Kim onu becerdi?
Kim döktü?
Ben de.
Tamam.
Yandım hocam.
Evet, bitti. Oyunumuz bitti. Ne düşünüyorsunuz anneanneciğim?
Babaanneyim lütfen.
Babaanneciğim?
Ee, çok güzeldi.
Neler hissediyorsunuz? Evet.
Çok beğendiğim sahne vardı. Ağladım burada. Onu çok beğendim.
Evet.
Çok güzeldi. Az daha Bayram hocamı da ağlatacakmışım. Çok mutlu oldum.
Harikasınız Bayram Hocam.
Ee, oğlum döndü. Çok mutluyum. Rabbim kavuşturdu.
<laughs> Tövbe tövbe.
Ya bu kadar
Öyle hocam.
Tamam.
Çok iyi.
gerçekçi bir oyun şaka.
Teşekkür ederiz.
Bu kadar çıkamadım hep.
Öğretmen hanım, neler hissediyorsunuz? Okula geldi mi öğrenciler?
Ben bu e, öğrencim geldi okula, çok mutluyum.
Bir tane öğrencisi var zaten.
Böyle büyük bir tepki aldığımız için çok mutluyum.
Bir tane daha yaptık, o da gidemeyecek.
Çok güzel alkışladılar.
Çanakkale kurtuldu.
Çok duygulandım.
Teşekkür ederiz. Evet bebek sen?
Ben çok heyecanlanacağım sanıyordum ama hiç heyecanlanmadım oyunda. Sadece çayı koyarken elim titredi biraz.
Ben de.
Herkes gülmüştür ama olsun, çok güzeldi. Öpüyorum.
Lafa gerek yok, icraat var. Oyundan sonra çay keyfi.
Çok mutluyum. Bu arada ufak bir anı anlatacağım. Daha demin arkadaşım ayağıma çay döktü.
Hey, yandı.
Bunu yıkatmayacağız.
Psikolojik ben yandım sandım ama bir sorun yok.
Evet, bu oyun için onu yıkatmayacağız.
Teşekkür ederim.
Böyle kalacak çorap.
Evet, bu bir hatıra.
Evet.
Bu böyle kalsın, kurumasın da ıslak bırakalım.
Evet, vatan kurtuldu vatan gerçekten. Çok heyecanlı, çok mutluyum. Teşekkürler.
Bebeğin nerede?
Benim bebek gidiyor.
Bebeğim nerede? Bebek burada.
Bebeği yok. Bir şey söyleyeyim. Harbiden benziyor değil mi?
Benziyor. Bakın arkadaşlar.
Saç yapacak.
Ya küçük Emre abi.
Gerçekten çocukları benzetmişiz. Evet Zekine, seni dinleyelim. Neler hissediyorsun?
Yani hocam çok mutluyum. Kocam geri dönmüş. Yavrumu bulmuş.
Hocam gerçekten çektim.
Çok, çok teşekkür ederim size.
O zaman Çanakkale.
O zaman bir el sallayın bari, bitirelim. Görüşürüz çocuklar.
Başka başka oyunlara inşallah.
Amin. Bir de görünmeyen kahramanlarımız var. Semih.
Yastıkçıyım ben.
Mert Ali. Yakınlaştıramıyorum, gel.
Hocam ben bir şey daha söylemek istiyorum kameraya.
Size de çok teşekkür ediyorum emeklerinizden dolayı.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Ben bir şey diyebilir miyim? Fulya hocama çok teşekkür ederim. Bu oyunda e, tesbih verdi bana ve tesbih çekerek sevap kazandım. O yüzden teşekkür ederim hocama.
Ya işte böyle bir Müslümanım işte, anladın mı?
Evet, gerçekten çektim seçbi, seçbi, tesbih.
Fulya hocam size çok teşekkür ederim.
Evet. Rabbim başımızdan eksik etmesin.
Çok güzel bir öğretmensiniz ya. Of canım ya.
Nice güzel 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 oyunlarımıza inşallah.
Lütfen. Şu kadının hakkına lütfen kanala abone olun.
Like atmayı unutmayın.
Like.